Çok güzel kızılcıklarımız geldi. Kastamonu'dan satışa hazır.
Gördüğünüz gibi temizliyoruz. Tam bir şifa deposu olan yabani kızılcıklar şekeri düşürür, kolesterolü düşürür, böbrekleri korur, kronik idrar yolu enfeksiyonuna iyi gelir, vücuttaki iltihabı atar, kanser hastaları için hücre yenileyicidir. Kemoterapi alanlar 6 ay kullanmaması gerekiyor. Yabanidir kızılcıklarımız, kesinlikle aşılı değildir. Gördüğünüz gibi tek tek ayıklıyoruz.
Mis gibi.
Ve difrizimize koyacağız. Kışın hastalarımıza inşallah şifa olarak gönderim yapacağız. Türkiye geneli gönderim yapıyoruz. 1 litrelik kavanozlarda meyve suyu olarak da satışımız bulunmaktadır. Gördüğünüz gibi temizlenmişlerimiz. Burada ezik olanlarımız var. Burada yıkanmak üzere olan, hazır olan kızılcığımız var. Ve yine burada koliyle bekleyen, temizlenecek olan kızılcığımız vardır. Siparişlerinizde geç kalmayın. Sezonun son kızılcığıdır. Herkese iyi akşamlar diliyorum.